Kızıltepe Özcan Yıldız Anadolu İmam Hatip Lisesi. Okul olarak hedefimiz başarının doruğuna ulaşmaktır. Bunun için güvencemiz inanç, gücümüz bilgi, yükümüz sevgi ve samimiyettir. Kızıltepe Özcan Yıldız Anadolu İmam Hatip Lisesi eğitim ailesi olarak öğrencilerimizi bilgili, kültürlü, hayatlarının her aşamasında öğrenmeye açık, başarılı olmaya istekli, aydın insanlar olarak yetiştirip, olaylar karşısında sorun odaklı olmaktansa çözüm odaklı olmayı becerebilen, üreten, milli ve manevi değerlerini koruyan, sorumluluk sahibi kişiler olarak topluma kazandırmak öncelikli hedeflerimizdendir. Okulumuz iki bin altı yılında Kızıltepe İmam Hatip Lisesi olarak kurulmuş ve bina ihtiyacı sebebiyle eğitim öğretime Kızıltepe Anadolu Lisesi'nde başlamıştır. iki bin yedi iki bin sekiz eğitim öğretim yılını Mehmet Doğru İlköğretim Okulu binasında sürdürmüştür. iki bin on iki bin on bir eğitim öğretim yılında okulumuza tahsis edilen prefabrik binanın yetersiz kalması ve pansiyon ihtiyacı nedeniyle prefabrik binanın pansiyona dönüştürülmüş ve eğitim öğretime Dicle İlköğretim Okulu'nda devam edilmiştir. iki bin on bir iki bin on iki eğitim öğretim yılında yirmi dört dersliği bulunan binanın bitmesiyle okulumuz pansiyonla birlikte kendi binasında eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmüştür. Bu eğitim öğretim döneminde okulumuza Anadolu kısmı açılmış ve Kızıltepe Süleyman Solhan Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak adı değiştirilmiştir. iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılında ise okulumuz TOKİ sitesi arkasında inşa edilen yeni okul binasına taşınmış ve Kızıltepe Özcan Yıldız Anadolu İmam Hatip Lisesi adını almıştır. Okulumuz adını iki bin on bir yılında Van depreminde şehit olan Özcan Yıldız adlı öğretmenimizden almıştır. Okulumuz iki bin on sekiz yılında bakanlık tarafından nitelikli okul kapsamına alınmış olup fen ve sosyal bilimler programı uygulayan okul olmuştur. Ulaşımı şehir içi ve özel servislerle sağlanmaktadır. Okul, iki bin metrekare kapalı alan, yirmi bin metrekare bahçe alanı olmak üzere toplamda yirmi iki bin metrekare alana sahiptir. Teknolojik ekipmanlarla donatılmış fizik, kimya, biyoloji laboratuvarlarında öğrencilerin bilimsel gelişmeleri yakından takip etmeleri sağlanır. Öğrencilerin her daim yanında olan ve tüm sorunlarıyla ilgilenen, gelecekleriyle ilgili her konuda yardımcı olan rehberlik servisi sürekli aktif durumda hizmet vermektedir. Okuldaki sportif faaliyetler donanımlı spor salonunda ve bünyesindeki olanaklarla öğrencilere gereken sportif aktiviteleri sunmaktadır. Okulumuzun çok amaçlı konferans salonunda öğrenciler tarafından hazırlanan tiyatro, şiir dinletileri ve çeşitli sanatsal faaliyetler düzenlenmektedir. Öğrencilerin sanatsal faaliyetlerini sunabilecekleri uygun ortamlar sunmaktadır.
Okulumuz iki bin beş yüz kitap ve çalışma alanıyla okuma, ders çalışma imkanı sağlayan kütüphanesiyle öğrencilere her zaman hizmet vermektedir. Okulun bünyesinde iki yüz kişilik pansiyonda öğrencilerin ihtiyaçları en ince ayrıntısına kadar düşünülerek hizmet vermektedir. Okulumuzda yabancı dil eğitimini arttırmak için oluşturulan yabancı dil sınıflarında öğrenciler çok yönlü yetiştirilmektedir. Okulumuz iki bin on dokuz iki bin yirmi Kur'an-ı Kerim Güzel Okuma Yarışması İl Birinciliği, iki bin on dokuz iki bin yirmi Genç Bilaller Ezanı Güzel Okuma Yarışması İl İkinciliği, iki bin on sekiz iki bin on dokuz Genç Bilaller Ezanı Güzel Okuma Yarışması İl Birinciliği, iki bin on sekiz iki bin on dokuz Yıldızlar Futsal İl Birinciliği, iki bin on yedi iki bin on sekiz Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma Yarışması İl Birinciliği, iki bin on yedi iki bin on sekiz Genç Bilaller Ezanı Güzel Okuma Yarışması İlçe Birinciliği bulunmaktadır. Okulumuz buna benzer birçok başarıyı bünyesinde de bulundurmaktadır. Hedefi yüksek olan her gence okulumuzun kapısını açıyoruz, öğrencilerimizi okulumuza bekliyoruz.